Abi bir tane olamazsın şuraya.
Emre sen şey gitsene. Ben giymeyeyim ya.
Onu keşke çıkarsak ya.
Dur ben giyeyim.
Onu bir çıkar.
Yok, gerek yok.
Giymeyeceğim mi?
Yok, ben giyeyim.
Tamam.
Senin değil mi kedi?
Benim.
Kedi bakmıyor. Dışarıda gelsin. Dur ben gidiyor. Ha şimdi. Gel Emre, sen de gel. Sende bir şey var. Bunlar da mamalarımız, tamam mı?
Benim açtım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Abi çekiyor musunuz?
Durun ben alayım, resim alayım.
Hadi.
Böyle bakın.
Irmak kardeşimizin başlattığı bu dışarıda kalan masum hayvanlarımıza mama yardımına biz de Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları olarak katılmış bulunmaktayız. Irmak kardeşimize bizi de uyandırdığı için, bilinçlendirdiği için teşekkür ederiz. İnşallah biz de bundan sonra Malatya'nın hem çarşısında hem mahallelerimizde hayvanlarımızı aç bırakmamak için elimizden geleni yapacağız. Kendi yaptığımız mama kaplarımızı inşallah hayvanlarımıza devamlı yemeklerini sunacağız. Biz İl Başkanımın da nezdinde teşekkür ediyoruz Irmak kardeşimize.
Ben teşekkür ederim mama getirdiğiniz için.
Rica ederiz. Allah hayrını kabul etsin. Bugün kendisine bir 15 kilo mama getirdik.
Teşekkür yardım et.
İnşallah bittikçe tekrardan devamını da getireceğiz. Bunun haricinde kendi hazırladığımız mama kaplarını getirdik. Yani hayvanların yemlerinin ıslanmaması için uygun şekilde mama kapları tasarladık. İnşallah bundan sonra devamını getireceğiz. Aynı zamanda bugün de devamında çarşımızda da mama kaplarımızın yerleştirilmesi işlemine devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Konuş.